Merhabalar. <laughs> Evet, dumanla başlamak istedim yine. Duman aldım yanıma. Sanki o olduğu zaman böyle kendimi daha <laughs> enerjik hissettiğim için yanıma yine dumanımı aldım. Evet. Ama tabii durmuyor, kaçıyor. <laughs> Git bakalım. Hepinize tekrar merhabalar. Evet, bugün bahsetmek istediğim bir konu var. Hepimizin zamanında ailelerimizin uyguladığı, hala da uygulanan, doğruluğu tartışılan bir konu aslında. Hani okullarda hep diyorlar ya, hani zorbalıktan bahsediliyor. Çocuklarımıza da biz diyoruz ya, aman işte size birisi vurursa işte aman siz vurmayın, etmeyin, şöyle olsun, işte öğretmenine söyle vesaire vesaire. Hani vurmaya vurmayla karşılık vermek elbette iyi değil ama hani insanın kendini de savunması gerekiyor. Hani bunu da çocuklarımıza öğretmemiz lazım. Hani Allah'ın bile hani şeriat kanunlarında vardır. Mesela kıstasa kıstas derler. Hani çünkü eğer çocuğumuza biz aman sen sakın vurma dediğimiz zaman bu sefer onda bir pasiflik olabiliyor. Karşı taraf ona vuruyor. O hiçbir şekilde tepki göstermiyor. Yani bu da ileriki zamanlarda inanın çok büyük farklı problemlere yol açıyor. Yani ben bunu kendi yakın çevremden bizzat gördüğüm için söylüyorum. Büyük bir özgüvensizlik ve eziklik duygusu oluşabiliyor çocuklarda. Yani bu çocuk olarak başlıyor, sonra büyük ergen 30'lu yaşlara gelse bile aşamamış olabiliyor bu tür sorunları. O yüzden hani biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Hani elbette vur demeyelim ama en azından hani sen de kendini elbette savun ama o sakın dikkat edin işte kafanıza vurmayın, birbirinizi ittirmeyin gibi bir takım hani önlemlere dikkat etmeleri gereken kuralları da söyleyelim ama çocuklarımızın da bence kendini savunması gerekiyor. Çünkü bazen gerçekten büyük zorbalıklar olabiliyor. Hani biz de bir dönem yaşadık hani çocuğumda. Yani inanın tuvalete bile böyle birden giren çocuklar olup işte çocuğun donunu indirmeye kalkmalar gibi bir takım sorunlar falan yaşamıştık. Hani bu bayağı etkiliyor yani çocukları. Okula gitmek istemiyor işte, böyle bir çocuğa karşı aman sen sakın hiçbir şey yapma diyemiyorsunuz ki. Yani belli bir noktadan sonra hani gereken şikayetleri de yapıyorsunuz ama çocuğun da kendini savunması gerekiyor. Yani burada gerçekten çok hassas bir konu ve denge var.
Hani hep dediğim şey de intikam duygusu olmasın derim mesela çocuklarıma. Hani aralarında kardeş kavgası olur ya, sakın diyorum hani bak intikam almaya çalışmayın. Çünkü bu kötüye gidiyor, iyiye gitmiyor. Sen ona vuracaksın, o sana vuracak, o sana, sen ona. Hani bir yerde bir şeyin bitmesi gerekiyor. Tamam biraz hırsını <laughs> aldın vur ama bırak. Hani bu böyle sürüp giderse gerçekten çok trajik bir hal alabiliyor. O yüzden ne bileyim. Mesela benim lise döneminde yaşadığım bir durum vardı arkadaşımla. Yani ders sırasında işte öğretmenimiz de böyle sert bir öğretmendi. Dedi ki kopyayı veren de işte alanda sıfır alacak falan. Arkadaşım da çok çalışmış falan. Diğer arkadaş da hiç çalışmayan hani biraz <laughs> serseri var takılan bir arkadaşımızdı. E, bundan böyle kopya almaya çalışıyor. Hadi versene versene falan filan diye. Sonra o da şimdi sıfır almaktan korktuğu için öğretmene söyledi. Öğretmen de zaten hani seslerden biraz duydu. Hani ne yapıyorsunuz falan filan deyince arkadaş hemen <laughs> dedi ki arkadaş işte falanca arkadaşım benden kopya istedi falan filan dedi. Sonra sen böyle mi dedin? Çıkışta bu sefer bunu dövmeye kalktılar. Yani hatta dövdüler yani. Tekme tokat girişler ve o an arkadaşımın yaptığı kafasını öne eğdi, ellerini birbirine kavuşturdu. Hiçbir tepki vermiyor. Beni de tutuyorlar hani tutmayayım, savunmayayım, önlerine geçmeyeyim diye. Onu dövmek adına. Yani ben de bir şey yapmıyorum. Bağırıyorum arkadaşıma ya sen de vursana diyorum yani bir şey yap, bir tepki göster ya da kendini koru en azından. Ama hiçbir şey yapmadı. Hiçbir şey. Hani sanki <clears throat> hani diyorum ya çocuklarımızı bazen kodluyoruz ama sen bir şey yapma aman sorun çıkartan sen olma falan gibi. Yani ve sonrasında yıllar geçti aradan işte üniversiteyi falan okudum ben falan derken aradan yıllar geçti konuştuk. Dedi ki işte ben şeye gittim. Tekvando'ya gittim dedi. Dedi işte falanca kız dedi bir çıksın <laughs> karşıma dedi onu döveceğim falan dedi. Hani düşünün onda ne kadar bir yara açmış yani bu konu. O an bir şey yapamamış. Büyük bir eziklik duygusu var. Ve sonrasında işte kendini savunmak adına bir spor dalına yazılıyor ve hala böyle hani o çıksın karşıma da döveyim gibi bir intikam duygusu besliyor. Yani o yüzden gerçekten hani hayat hep dengeden ibarettir ya. Yani bu dengeyi gerçekten iyi kurmak gerekiyor. Yoksa hani çocuklarımızı koruyalım derken en büyük zararı bazen bizler veriyoruz. Yani o yüzden çok dikkat edelim.
Mesela bir de büyük sorunlardan birisi de şu oluyor. El alem ne der lafıyla çok çocuk büyütmeye çalışıyoruz ya yani. Bizler de o şekilde büyüdük. Zaman zaman hani bizler de yapıyoruz, hiç yapmıyoruz da değil. Ama hani biraz daha dikkat etmeye çalışıyorum ben yaşadığım sorunlardan dolayı. Çevremde de gördüğüm şeylerden dolayı. O yüzden diyorum hani sen el aleme değil, sen kendine bak. Ha, elbette hani belli bir noktalarda düşündüğümüz zamanlar da oluyor. Hani okul mevzularında, öğretmen mevzularında gibi hiç önemsememek de değil ama en azından hani çocuğumuza sen doğru yaptın mı? Yanlış mı yaptın, doğru mu yaptın? Hani bunun bir ayırdığını bilmesi gerekiyor. Hani doğruysa tamam, sen ona buna bakma. Ama yanlışsa bir düşünsün, bir tartsın hani. Söylenen şeyde ne kadar haklılık payı var? Ben bir yerde bir hata mı yaptım, yanlış bir şey mi yaptım? Onu da bir incelemesi gerekiyor. Sonrasında baktı ben doğruyum. O zaman yoluna devam etsin elbette ama yani her zaman gerçekten ölçü gerekiyor. Hani bazen çok yaptığımız şeyler doğru olsa bile, kararlarımız doğru olsa bile hani o an ortama uymayabiliyor. Hani bazı şeylerin de gerçekten her doğrunun da bazen zamanı olabiliyor. Her şeyi hemen lap diye yapamıyorsunuz. Hani peygamberimizin zamanında bile böyleydi mesela. Hani atıyorum ilk yayıldığı zamanlar Müslümanlığın ne oluyor? Belli bir süre gizli tutuluyor. Öyle değil mi? Her doğruyu böyle pat diye söylerseniz ne olur? O azınlık dönemindeyken birden o kişileri yok ederler ve büyümesi gereken bir şey büyümeden yok olur. Hani o yüzden her şeyin de bir zamanı da var. Her doğrunun da. Bazen susmayı da bilmek gerekiyor. Susmak da bir erdemdir diyorlar ya, hani susmanın da yeri var. Hani her zaman susmak iyi değil ama susmanın da yerini bilmek gerekiyor tabii ki. Belki söyleyeceğimiz şey, anlatmaya çalıştığımız şey o an olgunlaşmamış olabiliyor. Karşı taraf bunu algılayamayabiliyor. Hani biz ne dersek diyelim o bunu anlamıyor. O yüzden bazı şeyleri akışına bırakıp sonrasında görünür olduğu zaman, anlaşılabilir olduğu zaman belki tekrar söyleyip tekrar konuşmak daha doğru olabilir. Evet, benim dumanım nereye gitti? Ay, dumanım da yatıyor orada. Yani bugünlük söylemek istediğim bunlar.
Çocuklarımızı yetiştirmek gerçekten, yani bir anne baba olmak çok zor. Ve geçmişte kendimize yapılan hataları da bizler de yapıyoruz maalesef. Yapmıyoruz desek yalan olur. Ama işte biraz daha bilinçli davranıp ya ben burada hatalıyım, ya burada kendimi düzeltmem gerekir deyip biraz daha dikkat etmeye çalışmalıyız hepimiz. Yanlışlarımızı törpülemekle yükümlüyüz. Çocuklarımıza da bunu öğretmekle yükümlüyüz. Yani inşallah okullarda da böyle bu sadece dersle değil de insanların kendini nasıl törpüleyeceğiyle ilgili, işte geçmişindeki bir takım izleri nasıl sileceğiyle ilgili bu alanlarda da biraz insanlara derslerde daha farklı şeyler anlatsalar, biraz daha hayata hazırlasalar bence çok daha güzel olacak. Şu öfkemizi bırakabilmeyi, becerebilmeyi, işte bu insan ilişkileri konusundaki bu intikam duygusunu nasıl yenebileceğimizle ilgili. Yani hani rehberlik servisleri var ya okulda. Yani bence herkese bu psikoloji <laughs> dersi de verilmeli diye düşünüyorum. Çünkü hayatımızın her alanında etkili olan bir şey bu yani. Belki bir coğrafyayı unutuyorsunuz, belki bir tarihi unutabiliyorsunuz birçok işlenen konuyu ama bu insanın psikolojisi yani insanın ölünceye kadar ihtiyacı olacak bir şey. Birçok hastalığı tetikleyen bir şey. Hani ruh hastalanmadan beden hastalanmaz deniyor. Ben bunun gerçekten öyle olduğuna da inananlardanım zaten. Hani kendimizi hasta eden biziz. Rabbim bize zulmetmiyor. Biz kendimize kendimiz zulmediyoruz aldığımız kararlarla. Hani şu da denebilir. Hani küçücük bebeklerin başına bazen neler gelebiliyor gibi. Ya buralarda tabii çok farklı sistemler işliyor. Hani hikmetini bilmediğimiz şeyler hakkında ne kadar konuşmak ne kadar doğru. Hani reenkarnasyon var. Kimisi inanıyor, kimisi inanmıyor ama ben de buna inananlardanım. Hani ondan önce ne yaşadığımızı bilmiyoruz, neler ektiğimizi bilmiyoruz. Dolayısıyla ne biçeceğimiz de önem taşıyor. Belki daha önce ektiklerimizi biçiyoruz. Yani bilmediğimiz o kadar çok gerçek var ki. Yani biz çok az minicik bir kısmını biliyoruz sadece. Bilinçaltımızda tabii bunların hepsinin kayıtlı olduğu söyleniyor. Artık ne kadarı kayıtlıdır, ne kadarı vardır. Onları da tabii ki bilmiyoruz ama Umarım hakkıyla yaşamayı Rabbim nasip etsin hepimize. Yanlışlarımızı düzeltebilmeyi nasip etsin. Çocuklarımıza da iyi ebeveynler olmayı nasip etsin hepimize. Hayırlı evlatlar yetiştirelim inşallah bu devletimize, milletimize. İnşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kedime de bakmak ister misiniz? Aa, neredesin sen? Yumuşum. <laughs> Bizim de burada gördüğünüz gibi uyumuş, gördünüz mü? Çok tatlı. Onu da çok seviyorum. Hoşça kalın.